Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nusaybin Esnaf Sanatkârlar Odası olarak Nusaybin Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanımızla birlikte ve Nusaybin esnaflarımız da burada. Polis Teşkilatımızın 180. Kuruluş Yıldönümü bayramı münasebetiyle her zaman yanımızda olan, halkımızın ve esnafımızın mal güvenliği için can siperhane çalışan Emniyet Teşkilatımızın bayramını kutlamak için buradayız. Sürekli huzur ortamı için emniyet mensuplarımızın çok ciddi bir mücadelesi var. İlçe Emniyet Müdürümüzün huzurunda burada bütün polis teşkilatımızın 180. Kuruluş Yıldönümünü kutluyorum. Rabbim hepsini korusun. Rabbim bütün emniyet teşkilatımızı, askerimizi, polisimizi kazalardan, belalardan korusun. Biz de her zaman Nusaybin esnafı olarak şartsız ve koşulsuz polis teşkilatımızın yanındayız. Hepimizin bayramı kutlu olsun diyorum. Rabbim hepinizi korusun. Sözü ilçe emniyet müdürümüze bırakıyorum.
Nusaybin'imizin çok değerli STK başkanlarımız ve değerli esnafımız, yapmış olduğunuz bu güzel, anlamlı sürprizden dolayı teşkilatım ve şahsım adına ben öncelikle teşekkür ediyorum. Teşkilatımızın kurulduğundan bu yana vatandaşımızın huzuru, güveni için can siparhane çalışan bir teşkilatız. Amacımız vatandaşımızın huzurunu, güvenini sağlamak. Bu amaçla da başta Nusaybin halkına teşkilatımıza vermiş oldukları destekten de ayrıca ben teşekkür ediyorum. Nice yıllara diliyorum inşallah. Sağlıklı, huzurlu, kazasız belasız bir hizmet yılı diliyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çıksam yer geliyor. Havar bu sene, bu sene. Yandı bu sene, bu sene.